Ee, nasıl söyleyeyim? Zor desem evet çok zordu ama hani o zorluğun içinde de çok güzel kolaylıklar, çok güzel duygular, çok güzel böyle ilhamlar vardı. Ondan sonrası da yani konfor olarak kolaydı. Yani hangisi kolay hangisi zor yani yani tam olarak böyle net bir ayrım e, yapmam zor.
Ne? Ama ilk önce çocukları çıkardınız anlaşılan.
Evet, ilk önce çocuklarım ve eşim çıktı. Ee, o da çok değişik olmuştu. Ondan sonra da bir hafta on gün sonra da ben çıktım.
İsviçre'den önceki ülke Yunanistan mı Türkiye mi? Yani Türk, Türkiye'den Yunanistan'dan İsviçre'ye anladım.
Evet, Türkiye. Şey Yunanistan pardon. Tabii.
Hmm, öyle bir aşama aşama olmuş yani.
Yunanistan'dan İsviçre.
O arayı nasıl geçtik?
O arayı mı?
Yüzerek falan değilmiş.
Ee, şimdi anlatınca eşim ağlar büyük ihtimalle.
<laughs> Abla ağlarsanız gözyaşı paylaşın, biz anlayalım onu.
Çünkü çünkü e, bu konuya her girdiğimizde girme bu konulara, girme artık unutmak istiyorum diyor. Ben de hani e, evet ama geri döneceğim ya.
Korkmayın, şu anda kilometrelerce uzaksınız ondan, ha, rahat olun. <laughs> Gidene kadar unutur belki.
<laughs> Şimdi ben de hani bilakis unutmak istemiyorum. Ee, sürekli hatıralarımda, aklımda, fikrimde yani tamamıyla hatta hücrelerimde canlı tutmak istiyorum o düşünceleri, o, o günü. Çünkü hani o günlerin e, hani hazzı, o günlerin verdiği hani o bir şey derler ya, hani tam olarak onun ismini adlandıramayacağım ama hani o manevi duygusu çok bambaşka, değişik bir şeydi. Çünkü bir şeyleri yapıyorsunuz ve bu şeyler sadece biri için Ee, ve karşılığında şimdi karşınızda bir yol var.
Evet.
Bu yolun üç seçeneği var. Bu üç seçeneğin ikisi sizin aleyhinize, biri lehinize. Bir, suyu geçersiniz, kurtulursunuz. İkincisi, suyu geçerken maalesef boğulursunuz veya geçemezsiniz, boğulursunuz veya çoluğunuz çocuğunuz gözünün, gözünüzün önünde kayıp gider. Üçüncü seçenek de geçemezsiniz, yakalanırsınız, hapse boylarsınız. Çünkü yani üç seçeneğin ikisi aleyhinize olan bir yola çıkıyorsunuz ve bu kolay bir e, süreç değil.
Evet.
Ama dediğim gibi bunun da hani e, içinde yine de e, çok güzel duygularla, çok güzel ilhamlarla, çok güzel esintilerle e, bize yardımcı olan, destek olan bir bir vardı ki onun o kalbimize yolladığı esintiler yani çok güzel duygulardı.
Evet.
Hani onun için zor diyemiyorum, kötü demek istemiyorum.
Yok, biz zor kötü demek için e, sadece bir yaşanmışlığı hatırlamak adına, yoksa.
Evet. Ama Ama şöyle, e, biz e, Ramazan ayındaydı. Tam böyle e, ezan okundu. İmam e, iftarımızı açmamız için komutu verdi. Allahu Ekber dedi. Biz de tam böyle yiyeceğiz. O gün de e, bize misafirler gelmiş. Konya'dan misafirlerimiz gelmiş. Hatta benim de moralim bozuk. Gelmesinler dedim. Onlar da vallahi biz geleceğiz diyor. Abi bizi kapıdan kovsa biz pencereden geleceğiz diye.
Siz neredesiniz bu arada? Yani Konya'da mısınız?
Evdeyiz yani. Konya'da.
Ha. Hı.
Konya'da. Yani artık çıkmak niyetim var.
Hı hı.
Ee, o arada yolla ilgili problemler var. İşimden istifa etmişim. Çok güzel kazandığım bir işim var. İşimden istifa etmişim. Ev sahibi soruyor. İşte bir şey söylüyorum. Annem te- arıyor eşime. Ben yan odaya geçiyorum. Hani bilmesinler istiyorum falan.
Ondan sonra işte bir telefon geldi. Hemen o akşam yani kaşığımız elimizdeydi. Daha iftarımızı da açmadık. O haber gelince işte insanlar bir anda böyle hani şok, şok geçirdiler. Ben gidiyoruz dedim. Kalkın dedim, gidiyoruz dedim. E, iftarda e, açamadılar. Hatta eşim e, özene bezene bir iftar hazırlamıştı. Ondan sonra sabah namazına biz e, şey yaptık. E, kilitleri teslim ettik misafirlerimize. Evde sizi ne haliniz varsa görün dedik, biz gidiyoruz dedik ve çıktık.
O, yani tuhaf misafirler ama neyse o konuya hiç girmeyeyim.
Evet, evet.
<laughs> Anahtarı teslim ettik gittik diyor.
Hmm, evet.
<laughs> Ay güzel.
Çıktık biz. E, tabii ben e, o süreçte iki kere e, hapis hayatı yaşadım e, ve e, hiç e, yani böyle rahat bırakılmadım. Yani sürekli hani böyle hani Hazreti Ebu Bekir'in Hazreti Ömer, Hazreti Ali'ye söylediği bir söz vardı. Ya Ali sen küçüktün, hani dışarı çıkarken eve geri dönmeyi, eve geri gelirken de dışarı çıkmayı umut etmiyorduk. Öyle ağır günler geçirdik. Hani kılıçlar başımızda helezonlar çiziyordu öyle günlerde. Gerçekten öyleydi. Yani e, sabah namazını geçirdik. Hah, tamam diyordum. İyi artık daha polisler gelmez diyordum.
Bu ne kadar devam etti bu süre?
Çünkü o saatte, çünkü o saatte geliyorlardı.
Bu ne kadar devam etti? Ben bunu e, gönül rahatlığıyla bir on ay devam etti diyebilirim.
on ay böyle yaşadınız yani.
Evet, on ay devam etti diyebilirim. Çünkü sürekli takip edildiğimi biliyordum. Gereksiz bir şekilde yani.
Hı hı.
Bir ünümüz vardı, böyle yalancı bir şey. Ondan dolayı çıktık, çıkınca da tabii haberler olmuş. Nasıl olmuşsa işte e, biz de e, e, ta Edirne Keşan, Keşan'a geldik. E, artık daha fazla ilerleyemedi kaçakçılar. Yani böyle orman yolundan gidiyoruz. Böyle bir dağ patika yolundan. Yani artık e, kaçakçı bir anda arabayı olduğu gibi şeye sürdü. Ormanın içine sürdü. Ağaçlara çarpa çarpa gidiyor böyle. Ama nasıl gidiyor böyle?
O da farkında olayın.
Evet, biz de arabada dokuz kişiyiz. Benim iki çocuğum var, eşim, bir ablamız var, iki çocuğu ve iki tane de bekar arkadaşımız var. Yani bekar değil mi? Yaşları benden büyük. Bir de şey var. Bizi götüren e, turizmci arkadaş.
Hı hı.
Evet.
Ne güzel.
<laughs> Ondan sonra dağın başına geldik. Biz hanıma da evet hanıma da biz şeye gideceğiz.
Çok turistik bir gezi çünkü.
Yani bir köy evinde kalacağız demişiz. Tabii o olaydan haber yok. Çünkü dediğim gibi eşim çok ağır geçirdi süreci. Yani çok ciddi psikolojik problemleri oldu. Tedavi gördü falan.
Ablaya da buradan saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi araba durdu bir dağın başında, indik. Adam dedi ki burada kalacağız dedi, daha fazla in. Hanım dedi ki burada mı dedi.
<laughs>
Adam dedi ki abla dedi otel mi bekliyorsun dedi. Peşimizde polisler var dedi. Nereye gidelim dedi, tamam mı?
Ya.
Evet maalesef orada e, yani polisler etrafta jandarmalar var. Aşağıda yolda falan kontrol yapıyorlar falan. Işıklar gözlerimize vuruyor böyle.
O kadar yakınlar yani.
O kadar yakınlar.
Gece vakti.
Gece vakti.
Hı.
yedi gece altı gündüz kaldık.
O, o
Orada.
yedi gece altı gündüz kaldık.
civarda oralarda.
Abo.
Ee, hatta bir ablamızın kızı vardı. Ciddi bir şekilde yani böceklerden, sineklerden korkardı.
Hangi ay bu arada? Yaz mı?
Hayır. Mayıs.
Mayıs. Hı hı.
Evet.
Havalar
Evet.
dört Mayıs'ta biz Yunanistan'a geçtik.
burada sıcak. Hı hı.
Yani tam e, Nisan'ın sonu ve Mayıs'ın dördüne kadar işte. Öyle bir çığlık çığlığa bağırıyordu ki bir yılan, hatta bir gün gördüm yılan, baktım çocuklar yılanla oynuyorlar. Gittim yılana dedim ki bak dedim sen benim çoluğuma çocuğuma karışmadın. Gördüm dedim, izliyorum. Çünkü çocuk bizim, benim de işte çocuğum o zaman e, küçük oğlum e, bir buçuk yaşında, kızım da iki, üç, üç yaşında. Sen çoluğuma çocuğuma karışmadın. Bak ben de sana karışmıyorum. Şöyle kafasını bir kaldırdı baktı böyle. Ondan sonra usul usul gitti böyle. Tamam ben de sana karışmıyorum dedim. Böyle güzel bir hayat.
Abi mesleği orada yani sosyoloğu, <laughs> sosyolog olmayı kullan, kullanmış ve zorlamışsınız yani ma- maşallah ya maşallah.
Zoolog. Zoolog olacak neredeyse.
<laughs>
Evet, ondan sonra yani bir gece de çıktık. Yani orada işte ağaçların altında falan yattık. İşte bir şey vardı, küçük Doblo araç vardı. İşte hanımları, çocukları tıkıştırıyorduk onun içine. Onlar orada yata-, yatıyordular. Ee, kaç kişiydiler?
Yani
Altı kişi orada yattılar.
O Doblo'nun içinde.
ama beş altı gün dediniz yani bu hep orada mı kalıyorsunuz?
Küçük Doblo.
Yeme, içme, su yani bunlar nasıl oluyor?
Hep orada kaldık. O bölgeyi hiç te-, e, terk etmedik. Ya bir çava, çoban sağ olsun iki güne bir bize yemek getiriyordu.
Hmm.
Allah Allah.
Yani
Subhanallah demeye başlayayım ben abi çünkü burası subhanallah dolu yani.
Yani vallahi
Evet.
geçtikten sonra da e, Yunan tarafına geçtik. İşte o zaman
pushback tehlikesi de var, değil mi?
arkamızdan dört el ateş edildi. Biz de yani güzel bir yani böyle sorti kenara geçtik, orada oturduk bekledik. Ondan sonra işte e, askerler geldiler. Biz e, durumumuzu anlattık. Onlar da tamam dediler. Ondan sonra şey geldi işte emniyetçiler, emniyet görevlileri geldi ve ondan sonra bizi bir kapalı aracın içine koydular. Hiçbir şey görmüyoruz. Ee, bir köprüyü geçtik. Köprüyü görünce arkadaşım dedi, biz bir köprüden geçiyor. Emin misin dedim, köprüden mi geçiyorlar?
Eyvah.
Köprüden geçiyorlar. Emin misin baktım. Evet iyi dedim. O zaman korkmaya gerek yok. Geçtik dedim.
Köprü Türkiye tarafına değil yani Allah'tan.
<laughs> Yok, Meriç'in üstündeki köprüden geçiyorlar.
Hmm.
Şimdi hatta ben şey konuşmuştum. Dedim ki eğer telefonları toplarlarsa, kapatırlarsa, çantaları alırlarsa bil ki dedim bizi itecekler.
İtecekler, geri itecekler.
Adam geldi dedi ki telefonları kapatın. Ne kadar takip cihazı varsa verin, yoksa yakalarsam çok kötü olur. Herkes bana bakıyor. Daha kapatmadı diyorum telefonları diyorum. Kendine konuşuyoruz. Hiç dedim yani sıkıntı yok. Hani verdi. Ondan sonra aldılar e, telefonları bir e, şeye koydular. Poşete koydular. Abi diyor galiba bizi pushback edecekler. Yok yok diyorum, daha telefonu kapatmadılar diyorum. Hani kapı, hani şey yapıyorum yani başka bir çarem yok.
Hı hı.
Moral motivasyon vermek zorundayım.
Moral veriyorsunuz. Hı.
Evet.
Ee, başka bir Salih abimiz de var. O da sağ olsun, o da çok e, şen şakrak bir abimizdi. Ve neticede işte şeye geldik.
Karşı tarafa geçtiniz.
Kaçlara geçtik. Böyle oldu yani bizim süreç.
Evet.
Kısacası böyle.
Oradan şeye geçiş çok uzadı mı İsviçre'ye?
Ee, İsviçre'ye geçiş biz e, yani işte Mart yani iki buçuk ay sürdü.
Mayıs,
Toplam ailenin komple İsviçre'ye taşınması evet iki buçuk ay sürdü.
Ağustos.